Bandikim çiyayê gabar, tu çiqa pir heşînî. Çiya bandikim çiyayê cûdî, tu çiqa pir bilindî. Xweş ve çiyayê ber dil xwar, eva Cizîr xera kir. Çiyano çiya çiya, bandikim hewe çiya.
Lvbel C5 Baba RM Arman.
Kendine gelsen biraz daha. Lvbel C5 baba son gaz virajda. Bazen mahallede bazen de plajda. Kafamı ütüledi konuşuyor silahlar. Lamborghini yeşil içindeki tatanga. Senin kaldı bir bende batarya. Mahalle karışık biraz kendini atan var. Okyanusa süremeyip kumlara batan var. Allah elindeki zarları. Bense çoktan tanımıştım amcayı. Büyük balığa takıverdim kancayı. Tanıyorum gözlerinden konuşan o kancı. Anlatmasa sen biz severiz zaten. Yürüyorum taraftara arkamda alem. Koklamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal. Oltayı attım yakaladı like kefal. Sana kötü gelen bana baba renk katar. Bakarım aleme Lvbel C5 fark atar. Sözlerim felaket resmen oto. Bebek seninle ben çekmem foto. Kesilir sesi direkt öterse horoz. Fullledik otobanı yandı bu Toros.
La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama.
La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. Yeah. La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. Yeah. Sevdim seni canım görmeden. 34 İstanbul kurtuldum bölgeden. Anında teller daha onu görmeden. Patladı lamba daha yeni sönmeden. Chivas, Coca Cola, pompa pompa, Sweet Boss, 5 yıldızlı oda. Benim gönlüm yine onda onda. Yola devam baba kalma sonda. La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. Yeah. La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La la.
La bebek la la la, darlama beni darlama. Dar dar darlama. Dar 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 darlama. Dar dar darlama.
Chivas, Coca Cola, pompa pompa.
Dar dar darlama. Dar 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 darlama. Dar dar darlama. Darlama beni darlama.
Aa, arabam, arabam. Ey.
Ver bakayım Akto.
Ha, arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça. Göremedi kimseden fayda. İşler yolunda bebek, işler rayında. Ben de salam her şey ama sen çok asılma.